Ben Anahtar Parti Şanlıurfa İl Başkanı Metin Baydar. Bugün Bingöl'deyiz. Bingöl'de olmamızın sebebi fay hattının riskli olan en büyük, en önemli şehirlerimizden biri. altı Şubat depremine dikkat çekmek için buradayız. Bizim yaşadığımız acıları, bizim yaşadığımız çaresizliği Bingöl ve diğer illerimizde, riskli illerimizde hiçbirisinin yaşamaması için buradaydık. Burada bir farkındalık oluşturmak istedik. Bütün kamu kurum ve kuruluşlarımıza sesleniyoruz. Vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin çektiği acıları kimse çekmesin. Kimse bu kötü anıları biriktirmesin. Hepinize teşekkür ediyorum. Bütün vefat eden, depremde vefat eden vatandaşlarımıza ve hemşehrilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza da geçmiş olsun diyorum.
Bugün on bir il başkanımızla beraber Bingöl'deyiz. Çünkü bu burada bulunan on bir il başkanımız altı Şubat depremlerinde bizzat yerinde bu acıyı yaşadılar. Ve bugün Bingöl'e büyük bir sorumlulukla geldiler. Çünkü Bingöl bu acıyı yaşasın istemiyorlar. Bilim adamları tamamen Bingöl'ün risk altında olduğunu söylüyorlar ve bilim insanlarının sözüne biz Anahtar Parti olarak güveniyoruz. Bingöl enkaz altında kalsın istemiyoruz. Biz buradayız. on bir il başkanımızla beraber bütün kamu görevlilerini, hükümeti, yerel yönetimleri, valiliği hepsini buradan uyarıyoruz. Lütfen on bir ilde yaşanan acılar Bingöl'de yaşanmasın.